Amcaya şeker vereceğim de sıkıntı olmaz.
Yemekler çok güzel. Her gün böyle geliyorum. Çok güzel yemekler çıkıyor.
Fiyat performans olarak yani kırk beş liraya şu an bu zamanda hiçbir şey yemezsin. Bir simit olmuş yirmi lira.
Öğrenciler genelde dışarıdan yemek yedi mi soslu döner yiyor. Ya da gidecek McDonald's'ta, Burger King'de falan.
Dışarıdaki yemekler de sıkıyor. Ev yemeği arıyorsun.
Yani güvenilir, yenebilir.
Lezzet olarak da çok iyi. Normalde çorbaları mesela içmiyorum. Çorbayı bitirdim burada.
Sadece şu çorba yüz lira. Yani öğrencinin gücü yetmez bu yemeğe.
Öğrenci zaman ayırmak zorunda bunlara. Yemek yapmakla mı uğraşacak, ders çalışmakla mı uğraşacak?
Evde yapmaya kalksam üç yüz üç yüz elli verir.
Marketten sadece pirincini aldı, salatayı aldı. Zaten elli lira tutar.
Bu öğrenci ne yesin? Kitap mı alsın, ev kirası mı versin, su parası mı versin?
İlkin ücretli yemek yedik zaten. Çok da uygun bulduğumuzu söyledik. Sonra askıda yemek imkanının olduğunu söylediler. Ondan da yararlanıyoruz. Gayet güzel.
Geçim sıkıntısında çok fazla yararı dokunuyor belediyenin dağıttığı yemeklerin bizlere.
Bir sürü vatandaşımız yemek yiyor. Allah razı olsun.
Başımızın tacı belediye başkanımız çok iyi. Çok efendi. Allah işini gücünü rast getirsin.
Bunu yapandan Allah razı olsun diyorum.
Öğrenciler olarak da buradan Görkem Duman Başkanımıza da çok selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Böyle hizmetlerin de devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.